Ve fedakarlığın değerinin bilinmediği, bencilliğin, çıkarcılığın, paranın kutsandığı, adaletsizliğin ve eşitsizliğin hakim kılındığı bir dünya ve ülke ortamında ayrım yapmadan ihtiyaç duyan herkese sağlık hizmeti sunmakta olan hekimlerin günü bugün. Herkese sağlık ve güvenli gelecek yaklaşımını esas alan, herkese eşit, parasız, toplumsal yararı önceleyen, sağlık hizmetini savunan, örgütlü emek, sağlıklı toplum perspektifini yıllardır sürdüren biz hekimlerin 14 Mart 2025 günü Hekimliğin 2025 Tıp Bayramı bildirgesinde demokrasinin, adaletin, laikliğin ve barışın egemen olduğu bir ülke ve iyi hekimlik değerleriyle mesleğimizi yapabileceğimiz başka bir sağlık ortamının mümkün olduğunu ilan ediyoruz bugün. Yıllara dayanan birikimimiz, özgüvenimiz ve iyi hekimlik değerlerden aldığımız güçle akıl ve bilimsel yöntemlerden şaşmadan halkın sağlığı, hekimlerin ve tüm sağlık emekçilerinin hakları için 2025 yılında da mücadele kararlılığımızı sürdürüyoruz. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Nice 14 Mart Tıp Bayramlarına diyorum.